Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yıl iki bin yirmi dört yılı için şu an hediye açma arifesindeyiz. Öncelikle hediyelerimizi açacağız. Sonra yeni yılı kutlayacağız.
Arkadaşlar, siz de benim hediyelerimi beğenecek misiniz?
Bakacağız. Açalım hep birlikte, görsünler. Belki arkadaşların çok beğenecek, belki de hiç beğenmeyecekler. Belki çok beğenip kendileri isteyecekler, belki de hiç istemeyecekler. Onu daha sonra bakacağız.
Arkadaşlar isteyin, çok eğlenceli.
Hadi bakalım. iki bin yirmi dört yılı hepimiz için mutlu ve güzel olması dileğiyle. Sağlıklı yıllar diliyoruz herkese. Şimdi hediyelerimizi açmaya başlayabiliriz. Evet. Hadi bakalım.
Hemen hemen veriyorum.
Tamam. Annesi şimdi ilk hediyesini getiriyor. <laughs> Hediye öncesi bir fotoğraf çekimi yapıyoruz.
Evet. Şimdi.
Ve
Evet.
ilk hediyemiz geldi.
Heyecanlı mısın?
Evet. Evet, ilk hediyemizi açıyoruz şimdi. Bakalım neymiş.
Evet. Eliz, bu, bu benim hediyem.
Oo. Bu annesinin hediyesi.
Wow, kulaklık.
Harika.
Oy.
Açabilirsin kutusunu.
Mükemmel.
Ya düşüyor anne ya.
Tamam. Sonra açarız.
Tamam, sorun yok, sıkıntı yok.
Anne
Yere koy.
Aç, hayır açsın, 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 hiç sıkıntı değil, aç.
çıkarmak Anne çıkarmak istiyorum.
Tamam, çıkart babacığım onu, çıkartabilirsin. Harika.
Ben de diğer hediyemi.
Tamam, hadi aç şunu. Açmayacak. Peki diğer hediye. Sabırsızlıktan ne yapacağını şaşırdı bizim. Bak. Sakin. Ve ve bakıyoruz.
Açamıyorum ki. Bu ne? Deniz kızı kıyafeti.
Hayır.
Allah'ım, bu nedir?
Eliz, Eliz.
Bu nedir böyle?
Kendini yerlere attı. Bilmiyorum. Bir aç bakalım.
Çanta tabii, değil mi?
Bilmiyorum.
Bu kimin hediyesi?
O da babanın hediyesi.
O da benim hediyem.
Oo! <laughs> Hemen yapmak istiyorum.
Hemen yapmak istiyorsun. Ne o? Bir aç görelim, ne olduğunu anlamadık ki.
Deniz kızı çantası tabii.
Deniz kızı çantası mı? Hayır, değil.
Hey, bu ne?
Tamam.
Kedili medili.
Tamam, onu da çıkartsana, bir aç onu da. Harikaymış. Ben bile çok beğendim açıkçası.
Evet.
Keşke kulaklığı ben alsaydım. Kıskandım.
Aç bakalım. Kulaklığına da yardımcı ol. Eliz dur bir saniye.
Yavaş.
Oje bile var.
Rujlar.
Hepsinden var.
Rujlar. En sevdiğim. Bu ne böyle? Aa, İnan.
Evet.
Şuna bak. Hemen yapmak istiyorum. Hemen, hemen, hemen.
Tamam.
Çıkartalım. Koy şimdi onları tek tek bir bakalım. Şu, onu da koy şöyle. Bir bakalım tek tek neler varmış. İçinden neler çıktı.
Hadi kulaklığı, kulaklığı da açmak ister misin Eliz?
Taraklı bir ayna çıktı. Bu şekilde şeyler de çıktı.
Kulaklığı da aç.
Rujlarımız var. Fondötenlerimiz var.
Anneciğim kulaklığı da aç.
Pudralarımız var galiba. Başka <laughs> ne var bilmiyorum. Bunlar ne? İnanın ben de bilmiyorum.
Bunlar da var.
Ve bunlar da varmış. Aa, makyaj, makyaj şeylerimiz var.
Dur bekle, bekle.
Evet. Şimdi kulaklığı çıkardı. Hadi bakalım. Eliz kulaklığın çok güzelmiş ya. Gerçekten çok beğendim.
Evet.
Bundan sonra onun da müzik dinleyebilirsin böylelikle.
Ters galiba tuttu.
Ters taktın, evet.
Çevir. Hayır, kulak orası bu.
Evet.
E, ışıkları yanmadı. Işıklarını nasıl yakıyoruz onun?
Açmadık ki.
Yanda düğmesi var galiba. Bas düğmeye bir.
Tamam, tamam yeter bu kadar.
Şimdi nasıl makyaj yapabilirim? Yapabilirim.
Makyaj kısmına geçmeden önce babacığım biz arkadaşlara veda edelim. Sonra sen makyaj.
Görüşürüz arkadaşlar. Kalp kalbin içinde. Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ElizEce hediyelerini açtı. Şimdi onlarla oynayacak. Siz de kendinize çok iyi bakın. Yeni yılda hepinize sağlık, mutluluk ve huzur dolu yıllar diliyoruz.
Görüşmek üzere. Ama hala görüyoruz. Abone olmayanlar var.
Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. İyi seneler. Hoşça kalın.
Bye.
Bay bay.
Bye bye.